Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
İki gün aradan sonra yine dayanamadım. Gölkay'a geldim. Hedefte turna var. Ama biliyoruz ki burada turna yemlerine de bolca tatlı su levreği geliyor.
Perch.
Ee, turna sezonu açık olmasına rağmen ee, hepsini geri salacağız incitmeden.
Evet. Sportif.
Aynen, inşallah güzel bir şeyler alırız.
Tamamen sportif.
Hadi bize rast gelsin. Arkadaşlar dev gibi bir şey aldım. Kanka kepçe kepçe kepçe. Acil. Dev bir perch bu. Oha, turnanın büyüklüğüne bak kanka. Oha. Keşke çok yakışıklısın be. Sok abi, sok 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 sok. Kaçmasın kaçmasın kaçmasın. Hop. Çok güzel be. Koy şöyle abi şuraya gölgeye. Çekimimizi yapalım. Sonra da fotoğraflayıp salacağız hemen. L R F takımı yine çok keyif verdi. Yine beş santim cannibal shad balığımızda. Şöyle yakışıklı bir şey. Ay maşallah. Kaç santim? Bence elli beş falan. Aynen, yemimiz ağzının içinde cannibal shad. beş gram Savage Gear ball jighead'le beş santim cannibal shad. Bu da Savage'ın ince çelik tellerini kullanıyoruz. Kibar olsun diye. Gördüğünüz gibi neredeyse elimde görünmüyor bile. Hadi bakalım hemen fotoğraflayıp salım faslı. İşte bir tane daha aldım. Kepçe kanka. Bu da turna. Perch değil kesinlikle. En az deminki kadar büyük diye düşünüyorum. Of, evet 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 evet. Çok benzer bir boy. Gel kanka. Sok kepçeyi suya. Oo, kalama alıyor. Süper be. Vallahi merayı turna basmış.
Telefon gidiyor bazıları.
Vallahi. Deminkinden biraz daha küçük bir balık arkadaşlar ama bu da çok yakışıklı. Deminkinin vallahi salım videosunu çekemedik. Fotoğraf çekinirken en son bir havada takla atma görüntüsü kaldı elimizde. Bastı gitti. Ee, bu da şeyimizi, cannibal shad silikonumuzu tamamen ambarlamış. Hemen bunu da salıyoruz incitmeden. Balık da aldık. Yine turna galiba. Oo, gördüm balığı gitti. Şurada gitti ya. Şurada gitti. Ha? Gitti. Önümde gitti hem de. Koskocamandı. Umarım onu kurtarırken beni sokmaz. Aynen. Şöyle dönsün. Bir daha düşme, tamam mı Arif kardeş?
Merhaba arkadaşlar. Yine Değirmendere'deyim. Doğup büyüdüğüm yer. Çocukluğumun geçtiği yer. İlk balık tutmaya başladığım, e, ilk balık becerilerimi e, kazandığım yer. Orada arkadan müzik sesi geliyor.
Evet.
Burası Kocaeli'nin Şirin Mahallesi, değil mi?
Kocaeli'nin İzmir'i diyorum ben buraya.
Öyle mi? Evet.
Aynen.
Güzel kordonu var, balığı güzel, denizi temiz. Harika bir yer. Umut'u tanıyorsunuzdur. Balıkçılık Üniversitesi YouTube kanalından. Lütfen onun kanalına da abone olun. Videosuna zaten e, linkini koyacağım. Buraların yaman balıkçılarından.
Eyvallah abi, senin kadar.
Kendi gençliğimi görüyorum sende. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim abi.
Çocukluğumu demeyeyim de sen benim tam böyle gelişim aşamasındaki halimsin. Niye öyle? Hem beceri konusunda hem de istek ve heves konusunda. Çok yönlü bir avcı olması konusunda.
Sağ ol.
Bugün şöyle arkadaşları da göstereyim arkada. Canlı müzik yapıyorlar. <laughs>
Biraz da balık alırsak çok keyifli olacak. Müziğimiz de var.
Aynen.
Her şeyimiz tamam.
Bugün canlı müzik eşliğinde balık tutacağız. Şu gördüğünüz sahilde e, arkadaşlar atmaya başladılar bile Değirmendere sahilinde. Şimdi hedefte ispari var.
Ama L R F evet.
Eşkina gelebilir. Levrek gelebilir. Değil mi?
Evet, yakın zamanda birkaç mırmır haberi aldık.
İri istavrit denk gelebilir. Mırmır, evet ben de duydum.
Mırmır bu dönemde biraz nazlı oluyor.
E, askeriyenin içinde var.
Yemiyor ama yerse <laughs>
Benim eski meralarda çok bol var. Haberini alıyoruz ama buralara da serseri bir tane denk gelmiş olabilir.
gelirse hayır demeyiz yani.
İskorpit başladı mı?
Yok abi, o kadar çok yok. Ya bir iki tane denk geldi ama iskorbit biliyorsun zaten çok, o da yem sevmeyen bir hayvandır.
Aynen. İri böyle şu yanakları kaslı kaya balıklarından gelebilir.
İnşallah şöyle şöyle yarım kilo yarım kilo.
Aynen aynen. Onları da öpüp salarız. Ee, onun dışında ne var şu an yoğun olarak? Bunlar var herhalde değil mi?
Bunlar var. Ya istavrit daha kıyılamadı. Yine tek tük buralarda yapıyor ama karşı taraf daha verim, derin olduğu için.
Aynen.
Ee, istavrit beklemiyorum. Ama gümüş gelebilir, zargana gelebilir.
Gümüş vuruyor mu?
İri gümüşler şöyle şöyle.
Ha, evet.
Hırsızlık kullandığımız için vuruyor yani.
Tamam. Aynen. Aynen.
Şimdi ispari olduğu için temelde yoğunluk mecburen hırsız kullanıyoruz.
Ah ah. Şu vapur iskelesine geçerdim çocukken. İncecik misina, kurşunsuz. Midyenin sarısını takardım ufacık. O gümüşleri görerek yakalayıp pet şişeye doldururdum.
Evet.
Kaya balıkları falan neler neler ya. Çok bak efkarlandım şimdi. O zaman başlayalım. Ben arada bir olta atacağım ama daha çok balık tutan arkadaşlarla konuşacağız. Onların fikirlerini alacağız. Onların balık tutuşunu çekeceğiz size. Senin söyleyeceğin bir şey var mı kardeşim?
Abi valla çok sabırsızlanıyorum. Bayağıdır L R F avı yapmadım. Bir an önce başlayalım bence.
İki gün önce yapıyordun ya.
<laughs> Orayı karıştırma. <laughs> Orayı karıştırma.
Aynen. Hadi bize rast gelsin. Evet, ilk balıkları Cansun abimiz almış. Rast gelsin abi.
Teşekkürler, sağ olun.
Şu yemin takılışını hazır böyle hava kararmadan gündüz gözüyle bir çekelim. Küçük bir jiket. bir gram, bir buçuk gram falan değil mi?
Bir gram
Aynen. Şöyle görüyoruz arkadaşlar ne kadar kibar. Tam oturttu. Yemin düzgünlüğünü hiç bozmadı. Şimdi ufak bir hırsız iğne kullanıyor. Bunu büyük ağızlı balıklarda kullanmıyoruz ama ispari'de özellikle gerekiyor değil mi?
ben hazırlıyorum. Kesinlikle.
İğneyi batırmıyorsun, boşta duruyor. O onu ambarlarken alıyor.
Aynen, boşta duruyor. Aynen.
Şöyle bir yakından avucumun içinde göstereyim abi. Hem insanlara bilgi olsun. Bu şekilde arkadaşlar.
Şu mesela stoper biraz daha küçük, kibar olabilir sanki, değil mi? Aynen, iğne boşta duruyor.
Kesinlikle.
Hayvan bunu kıtır kıtır yerken zaten vakumlayarak yediği için o iğneyi alıyor. Evet, şimdi burada işte koku esanslı kurtlar. Bunlar şey mi?
İsome.
Isome değil mi? Aynen.
İsome, isome.
Şunlar da Fujin galiba, değil mi?
Evet. Burada da şeyler var, gruplar var.
Aynen. Evet. Şurada da hemen ürün yerleştirme yapalım. Savage Gear.
Burada da bol miktarda.
İnşallah yakında Savage Gear'a da e, kokulu kurtları yapacağız.
İnşallah.
Şimdi şu şeylere bakalım, balıklarımıza. Evet arkadaşlar, bunlar ispari. Bu işte körfez temizlendikten sonra iki binli yıllarda e, yerleşti buraya. E, kayalık bölgelerde, midyelik bölgelerde bolca bulunuyor. Başlangıç olarak dört tane orta boy çıkmış şimdiden. Bunların irileri gayet lezzetli olur. Latincesini de söyleyelim. E, diplodus annularis. Bunu da hırsızın ucuna takacağım. Tek lokmalık. Hayvan büyüğü görecek. Gelmişken bunu hazır boşta diye löp diye yutacak inşallah. Böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Normal silikon kurtun ucundaki asist iğneye, hırsız iğneye küçük bir parça daha taktım. Tamamen deneysel bir şey olacak. Hadi bismillah.
İş yaparsa yeni metot.
Tabii bence alır.
Evet arkadaşlar, Isome Large pembe, bir iki jiket ve hırsız kombinasyonuyla ilk isparim.
Süper.
Hırsıza vurmuş direkt. Aynen.
Aynen hırsıza.
Harika. Yemi de yılan gibi takmışsın ha.
Aynen abi, birkaç yerden geçirip sabit.
Vallahi ya bu rekor yani.
Bunu hatta salalım ya, bu da çok küçükmüş.
Tabii tabii.
Ama büyükleri salmayın ha, yiyeceğim.
Bence o tam kedilik de o.
Kedi resmen peşinden denize atlıyor.
Ah. Sen de karnını doyur.
Harika. Tam ucuna takmış asisti de.
Evet.
Harika. Var ya.
Abi hırsız avcılık.
Evet, Murat yine yapıştırdı. Gördüğünüz gibi upuzun bir kokulu kurt ve şey, e, en ucundaki hırsız iğneye yakalanmış güzel bir ispari. Evet arkadaşlar. E, değirmenlerin avcılığı böyle. Tebrikler kardeşim.
Evet abi. Çok teşekkür ederim.
Erdem abi aldı. Harika. İspari. Şöyle bir elimle gösterebilirim değil mi?
İspanya. Dikkat et ki hırsız var abi.
Ben de var bir sanki.
Aynen. Çok güzel bir ispari arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Değirmendere'de L R F ile ilk isparim. İstem dışı aldım be dedim yine otomatikman. Orayı kaçırdınız siz. Küçücük bir ispari.
Aynen öyle.
Aynen.
Maşa var abi cebimde istersen.
Harika, bakın şuna. Ve nasıl olduysa hırsızı da yutturmuşum biliyor musun? Yine görünmüyor.
Pens de var.
Evet. Bunlar çok bol arkadaşlar. Evet, çok böyle aman aman eti butu yok ama gerçekten aşırı bol ve üremesi çok hızlı bir hayvan.
Senin cikit neye benziyordu?
Bugün öğrencilere çalışıyoruz.
Burada parantez açabilir miyim abi? Benim kanalımdan nasıl yapılacağına ulaşabilirler.
Buyur.
<laughs>
Evet. Balıkçılık Üniversitesi kanalından
Yemek videoları da çekiyoruz.
evet,
<laughs> Hiç lez- lezzeti olmayan balıklara lezzet katıyoruz abi.
ispari tarifini alabilirsiniz.
Kızıl kanat, ispari.
İşte olay o zaten. Aynen. Kızıl kanat yedin mi be?
Tabii ki.
Evet, Emre abi de aldı yine balık. Işık çok iyi değil ama şöyle gösterelim isparimizi. Harika. Evet arkadaşlar. Bugün tutulan balıkların salınmayan ve kedilere verilmeyen bölümü Umut'a hediye edildi. Öğrenci işi. Bir tavalık balığı çıktı. Gördüğünüz gibi Değirmendere sahili bu ara bunlarla dolu.
Nasıl istersen.
Arkadaşlar, Umut'un kanalına şuradan abone olmayı, benim kanalıma da hala abone olmadıysanız buradan abone olmayı unutmayın.
Bakayım.
Ee, sürekli kıyıdan av yapıyorsun değil mi?
Evet abi.
Her türlü avcılığı, hafif takım, orta siklet takım, ağır takıma daha terfi etmeden her türlü avcılığı Umut'un kanalında bulabilirsiniz.
Ekseriyetle kıyıdan.
Ee, sevgiyle kalın, oltanızdan trofeler eksik olmasın.